Bildirimlerine bakalım. Öncelikle iş kazasına bakalım. Daha sonra meslek hastalıklarına bakalım. Arkadaşlar bakın, iş kazasında kolluk kuvvetlerine derhal bildirmemiz gerekiyor. İlgili jandarma, ilgili polislere derhal bildirmemiz gerekiyor. Onun dışında ilgili kurum, yani sosyal güvenlik kurumuna, bakın buraya dikkat, kazadan sonraki 3 iş günü. Bakın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, bunlar iş günüdür. Cumartesi ve pazar iş gününden sayılmıyor. Buna dikkat edelim. Mesela diyelim ki cuma günü iş kazası meydana geldi. Arkadaşlar bakın, en geç ne zaman bildirmemiz gerekiyor? Bakın cumartesi pazarı saymıyorum ve kazadan sonraki dediği için pazartesi, salı, çarşamba. En geç çarşamba günü ilgili kuruma bildirmem gerekiyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. İş günü demiş ve sonraki kelimesine dikkat. İş kazası. Sonraki. Tamam mı arkadaşlar? Sonraki iş günü. Bakın sonraki, sondaki i harfi. İş kazası sonraki, kazadan sonraki. Meslek hastalıklarına bakalım arkadaşlar. Bakın meslek hastalıklarında iki tane unsur var. Bir, işverenin bildirmesi, diğeri ilgili sağlık sunucuların bildirilmesidir. Arkadaşlar bakın, sağlık sunucuların bildirilmesinde ilgili tanı kelimesini gördüğünüzde, 10 gün. Bakın cümlede tanı kelimesi geçer. Sağlık sunucuları tarafından tanı 10 gün. İşveren arkadaşlar meslek hastalığını buraya dikkat. Bakın öğrendiği tarihten itibaren iş kazasında sonraki günüydü. Ama meslek hastalığında öğrendiği tarihten itibaren 3 iş günü. Yani diyelim ki salı günü meslek hastalığı öğreniliyor. İşveren öğrenildiği tarihten itibaren, dolayısıyla salı gününü hesaplıyorum. Salı, çarşamba, perşembe. En geç perşembe günü bildirmesi gerekiyor SGK'ya işveren arkadaşlar. Bakın aradaki fark, biri öğrendiği tarihten itibaren, diğeri sonraki. İkisinde de iş günü var. Sadece tanı gördüğümde cevap 10 gündür. Hemen soruya bakalım arkadaşlar. Bakın.